Alo. Gevşenur Hanım'la mı görüşüyorum? Gülşenur Hanım pardon. Siz diyet uzmanıydınız değil mi? Ben Kamuran Küllüz. Kilo sorunu olan iştahlı bir vatandaşım. Şeyi soracaktım. Siz nasıl çalışıyorsunuz? Ücret ne kadar mesela? Yok ya. Tamam o zaman. Ben sizi daha sonra aramam.
Ne diyor patron?
Hiçbir şey yemeyeceksin. Her ay 15 bin lira ödeyeceksin diyor.
Yememek için 15 bin mi?
Evet. Diyet uzmanı ya bu.
Canım olur mu öyle şey? Kendi kendine yemezsin, paran da cebinde kalır yani.
Sen bile anladın bu çıplak gerçekliği.
Çıplak mı?
Ve hemen anlamaktan vazgeçtin. Tamam durdu şunu artık yeter. Kaç metre koşmuşum?
400 metre abi.
Ama biraz yokuş var değil mi?
Yok abi. İnişe ayarla dedim senin için.
Şimdi kendin içinde çıkışı ayarla.
He, <laughs> çık dışarı diyorsun yani. Anladım ve çıktım abi.
Bravo.
Yapma denen işle hava yapma oğlum.
Ya davul bir çekil oğlum. Abi havuç mu yiyorsun? Hiç yakıştıramadım sana ha.
Ben de ama aklım kuyruk yanında.
He, beni çağırmışsın abi.
Ben sana otur dedim mi?
Yok demedin. Ben o zaman kalkayım.
Ben sana kalk dedim mi?
Ne yapayım abi, ben böyle havada mı durayım?
Otursuz ve beni dinle.
Dinliyorum abi.
Bu tırnakçı güzel çalışıyor mu?
Abi daha yeni açtık, bakacağız yani.
Zerre sen maaşını kimden alıyorsun?
Kızlardan.
Kızlara kim veriyor?
Sen abi.
Yani sen kimin yanında çalışıyorsun?
Kızları.
Salak, benim yanımda çalışıyorsun.
Ha netice öyle tabii, evet.
Dilber'le Yıldız buradaki işlerini ihmal ederlerse bunun hesabını kimden sorarım?
Kızlardan.
Senden sorarım salak. Menajerleri değil misin onların?
Netice öyle tabii abi, evet.
Kızlar biraz oyalansın, sonra kapatırız orayı.
Kapatırız mı? Niye kapatıyoruz abi?
Burada çalışırken başka bir iş yapamazsınız. Bu kaveleleri tekrar okudum. Öyle yazmışız meğerse.
Keşke biz de okuyaydık.
Mal olmasaydınız okurdunuz.
Abi biz sana güvendik.
Kaz olmasaydınız kimseye güvenmezdiniz.
Mal, gaz, sen de bizi iyice bitirdin patron ha.
Gidebilirsin Zerre. Çok uzaklara.
Anladım abi. Çok iyi anladım. Birebir uyguluyorum ben.
400 metre nedir ya?